Merhaba, Nermin Peker ben. Bugün Güneşe Selam serisini yapmak istiyorum. Eğer hazırsanız matın başına gelin ve başlayalım. Evet, önce bir nefesi sakinleştiriyoruz. Nefesi burundan alıp burundan vermeye başlayalım. Karnımız içeride, kuyruk sokumunu hafifçe içeri alıyoruz. Sanki fermuarımızı kapatır gibi. Şöyle kuyruk sokumu içeride. Dizler geriye doğru kilitlenmesin, hafif yumuşak. Çene yere paralel, omuzlar rahat. Birkaç nefes kalalım burada. Ve aldığımız nefesle kolları yukarıya kaldırdık. Hafifçe geriye doğru bükülüyoruz. Ve nefesi vererek öne doğru uzuyoruz. Bu omurga uzunluğunu hiç bozmadan gidebildiğimiz yere kadar
katlanıyoruz ve kalıyoruz burada birkaç nefes. Dizler geriye kilitlenmesin. Nefesi ağızdan boşaltarak biraz daha yaklaşabilirsiniz dizlerinize. Bir bakın. Ve aldığımız nefesle yarı yol açılıyoruz. Eller yerde. Sağ ayağımı arkaya atıyorum. El bileklerinize yüklenmek istemiyorsanız eğer yumrukla da kalabilirsiniz. Sağ ayağımı attım geriye. Sonra sola atıyorum ve planke geçiyorum. Karın sıkı. Topuklarımı iyice geriye itiyorum. Kalçamın aşağıya düşmesine müsaade etmiyorum. Başımı olabildiğince öne doğru itiyorum. Ve dizler yere, göğüs yere, kobraya yükseliyorum.
Ve ayakları tekrar mata takıyorum. Yavaşça aşağı bakan köpeğe doğru kendimi
kaldırıyorum. Başımı kollarımın arasına iyice alıyorum. Dirseklerim kapalı, omuzlarım kapalı. Olabiliyorsa topuklarım yerde, olamıyorsa havada olabilir. Evet, başınızı iyice itin kolların arasına. Göğsü olabildiğince dizlere doğru yaklaştırın. Ve aldığınız nefesle sağ ayağı öne alın. Sonra sola alın. Ve dizleri tonlayarak, birbirine yapıştırarak dizleri sanki arada bir şey varmış gibi karnınızı içeri alarak
yavaşça yükselin. Ve bir kalın şöyle, kollar bedenin yanında. Bu akış size nasıl geldi? Şöyle bir izleyin.
Tekrar aldığınız nefesle kolları geriye doğru bükün. Belinizi geriye doğru bükün olabiliyorsa eğer. Ve bu omurga uzunluğunu hiç bozmadan öne doğru yavaş yavaş katlanın.
Kalın burada birkaç nefes. Ağızdan boşaltarak biraz daha dizlere yaklaşın. Dizleri biraz daha bükerek daha fazla katlanabilirsiniz. Bir bakın hangisi size uygun. Aldığınız nefesle yarı yol açılın. Ve bu sefer sol ayağı geriye atın. Sonra sağı atın ve planke gelin. Topukları iyice arkaya itiyorum. Karnım içeride. Kalçamın yere düşmesine müsaade etmiyorum. Ve dizler yere, göğüs yere,
kobra'ya yükseliyorum. Ayakları takıyorum mata.
Aldığım nefesle aşağı bakana geçiyorum tekrar. Ve aldığım nefesle sol ayağı öne getiriyorum. Sonra sağa getiriyorum. Tekrar kapatıyorum dizlerimi. Ve dizlerimi birbirine iterek koldan aldığım güçle ellerimi birleştiriyorum.
Yavaşça yükseliyorum. Eller bedenin yanında. Şöyle bir izleyin bedeninizi. Bu akış size nasıl geldi? Ne gibi duyumlar var bedeninizde? Ve bu seriyi istediğiniz kadar birkaç kere uygulayabilirsiniz. Hoşça kalın.